Hoş geldiniz Sayın Yazıcıoğlu. Önce kendinizi biz biraz ve firmanızı tanıtın, özgeçmişinizi biraz bilelim.
Teşekkür ederim. Önce bu programı bu şekilde bu konuya değer vererek hazırlamanızdan dolayı size ve kurumunuza teşekkür ederim. Ben kendim bin dokuz yüz yetmiş altı yılında maden mühendisi olarak Teknik Üniversiteden mezun olduktan sonra o zaman e, S G S Gözetme Türk Limited Şirketi olarak Türkiye'de bin dokuz yüz otuz dörtten beri faaliyete geçen bir kurumdu. Sonra kanunlar değişip S G S'nin e, Türkiye'de firma kurma yetkisi aldıktan sonra yüzde kırk dokuz elli bir ile S G S adını aldığından Türk kelimesi S G S Gözetim Şirketi'nden kalktı. S G S Süpervize Gözetme Etüt Kontrol Servisleri A Ş oldu. Gözetim bugün çeşitli üniversitelerde ve çeşitli yerlerde bu konularda gerek açıklama ve bilgi vermekteysem de halen Türkiye'de çok büyük bir denetim rolü olan ithalat ve ihracatta ve şu anda da imalatta Türkiye'deki tüm üçüncü şahıs denetimlerde iş yapan kuruluşlardır. Bunların doğuşu bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Kuzey Avrupa'da tahıl kontrolleriyle başlamış. bin dokuz yüz on ikide bunlar Société Générale de Surveillance adını alarak Cenevre'de, İsviçre'nin Cenevre şirketinde bir araya gelmişlerdir. Türkiye'de de ismini S G S olarak bin dokuz yüz yetmiş altı yılında duyurmaya başladı. bin dokuz yüz seksen bire kadar ben çalıştığım süre içerisinde e, tek e, resmi gözetim şirketi olarak faaliyete bulundu. Daha sonra ihracatların artma başlamasıyla rakipleri ve bugün Türkiye'de yüz yetmiş, yüz yetmişlere varan sayıda bu konuda denetim şirketleri vardır. Bu şirketler e, genelde ülkeler açısından gerek ülkenin gerek başka ülkelerin güvendiği, denetimiyle, raporuyla ülkesine malını soktuğu firmalardır. Bu bağlamda da biz de e, Türkiye'deki limanlarda ve İstanbul merkez olmak üzere konuşlanmış vaziyette e, her türlü aklınıza gelen her türlü emtianın alış ve satışında denetim ve gözetim yapmaktayız. TÜRKAK tarafından A grubu muayene kuruluşu olarak da tanınmaktayız. Dış Ticaret Müsteşarlığı'nın denetiminde olan firma olarak faaliyette bulunmaktayım. Ben de şu anda resmi olarak Türkiye'nin en eski gözetim mühendislerinden, daha doğrusu üçüncü mühendisi olarak bu sektöre girmiştim. Benden evvel iki kimya mühendisi vardı. Ben üçüncü maden mühendisi olarak otuz beş yıldır bu konuda çalışmaktayım efendim.
Peki Sayın Yazıcıoğlu, şimdi gelelim limanlar konusuna ve buradan giren Türkiye'ye büyük tehlike saçan radyasyon konusuna. Şimdi bizim yaptığımız araştırmalarda bazı gördük ki bunlar tabii Nasıl araştırmalar diyelim? Gözlemleme yoluyla yaptığımız araştırmalar. Gördük ki limanların çoğu dünyaya açılan kapılar. Hatta Türkiye'ye giriş kapıları da burada. Gerçi havaalanlarında, sınır kapılarında bazı kapılarımız var. Buralarda bir takım kontroller yapılıyor ama şimdi limanlardan giren ve çıkan malın miktarı çok büyük. Dolayısıyla buraya giren ve çıkan malın da gördük ki kontrolü gerçekten bizim açımızdan bir kontrol değil. Bazılarında belki var. Çok az var. Bir takım yerde paneller gördük. Radyasyon kontrolü için paneller konmuş ama bu panellerin açık mı kapalı mı olduğu belli değil. Dolayısıyla burada bir takım eksiklikler var. Şimdi siz bunları kontrol eden kişi olarak buradaki önce kontroller sağlıklı mıdır değil midir ve sağlıklı olması için neler yapılması lazım? Biraz da kısaca ondan bahsedelim.
Radyasyonla ilk e, gözetim şirketi olarak denetim olayı bundan yaklaşık on beş sene evvel, yirmi sene evvel bir atık maddenin gazetelerde o günlerde yazdı. Türkiye limanlarına gelmesiyle başladı. Daha sonra benzer bir hurda geldi. Bu hurda daha sonra biz bunu o zamanki şeylerle e, elde ettiğimiz cihazlarla gemiye çıkarak radyasyon daha merdivenlerden çıktığımızda ötmeye başladığında korktuk. E, ve o zaman yetkililerle konuştuk. Biz gemiyi, e, işi reddettik. O gemi daha sonra ayrıldı. Öyle olarak biliyoruz. Daha sonra Çernobil felaketinden sonra enteresan bir durum çıktı ortaya. O sıralarda bir kısım e, ülkeler bizim yapmış olduğumuz inşaat demiri üretim kontrolleri ve raporlama ki dünyada bütün ülkelerde e, ithalatlar gözetim sertifikasıyla yapılmaktadır. Bugün inşaatlarda kullanılan inşaat demirlerinin e, testleri, analizleri ve uygunluğu. Bir de baktık efendim bizden radyasyon kontrolü de isteniyor. İlk defa orada şey. Neden? Çünkü yurt dışındaki ülkeler Türkiye'nin hurdayı bilhassa Çernobil gibi felakete uğramış Ukrayna'dan ithal ettiğini bilmekteydiler. Ve bu nedenle biz ilk e, kontrollere hem hurdayla birlikte ihraç edilecek olan demir çelik maddelerinde de başladık ve sertifika vermeye başladık. Bu olay daha sonra e, diğer gözetme, bizim gibi çalışan gözetme firmaları da bu konuda e, kendileri de cihaz alarak o cihazın belli e, şöyle söyleyebilirim yarım yamalak öğrenerek bu işi yapmaya çalıştık. Ne zaman ki bu konuda düzgün bir çalışma Türkiye Atom Enstitüsü belli bir kıstaslar, belli bir akreditasyon konusu olduğunu ve bunun eğitimini alan personelin bunu yapabileceğini ve belli aletlerle bunun olabileceğini şart olarak koştu. Biz S G S Türkiye olarak ilk bu konuda T A E K'ten akreditasyon belgesini aldık.
Peki ben bu arada bir şey daha sorayım. Onlara biraz sonra geleceğiz, firmaların durumlarına. Şu andaki bu liman kontrolleri sizce yeterli midir?
Bu kontroller TÜRKAK'ın Ve T A E K'in akredite ettiği ve denetimi altında olan kuruluşların elemanları tarafından fiilen yirmi dört saat yapılıyorsa herhangi bir korku yok. Ancak, ancak bu konuda bir kısım devlet dairelerin birbirleriyle bir iletişim kopukluğu var. Şöyle ki gözetim firmaların tümü dış ticaret müsteşarlığından akreditedir. Ancak radyasyon yapma yetkisi, biraz sonra Sayın Hüseyin Kale Bey de bu konuda size zannedersem bilgi verecek. Bu yetki açıkça geçen sene Ağustos'tan itibaren belli kıstaslarla verilmesine rağmen bazı gözetim ve denetim firmalarının bu işleri yaptığı ve rapor verdiği anlaşıldı. Ve bu konuda denetimler arttırıldı. Burada önemli olan denetim. Fakat benim şahsi kanımı sorarsanız bütün bu radyasyonla ilgili konular diğer ülkelerin nasıl ki mahrecinde kontrol yaptırıyor, devletin bu malların yükleme limanında belli bir kurum ya da gözetim şirketi firmaların denetimiyle yüklenmesini sağlaması ve böyle bir sertifika olmadan bu gemilerin Türk limanlarına gelmemesini başta sağlaması lazım.
Peki bu arada son bir soru, limanların içinde biliyorsunuz bazılarında paneller var, kontrol panelleri. Bu kontrol panellerini kullanan kişi o firmanın, yani o limanın ücretli personeli. Bunu doğru buluyor musunuz?
Şimdi efendim bu ilk bu panel olayını ben yıllar evvel Hollanda'da gördüm. Orada e, S G S'nin bu panellerin çalışıp çalışmadığını kontrol eden elemanları olduğunu ve bu konuda bu panellerin çalıştığını ve orada sürekli denetimde bulunarak o panellerin çalışır vaziyette olduğunu rapor eden bir görevi olduğunu o zaman öğrenmiştim. Bu da şunu gösteriyor, gerek elektrik arızası gerekse firmaların bilerek kasten bu panelleri çalıştırmaması, bazı şüphelendikleri malların nasıl olsa ülkeden çıkıyor bizim ülkemizi, belki ekonomik yönden kötü düşünceli insanların bu şekilde bir şeylerini önlemek için bu konuda denetimin olduğunu onlara göstermek için böyle bir şartı koyan satıcı ya da alıcı ülkeler vardır. O ülkeler namına gözetim ve denetim firmaları third party, yani üçüncü şahıs olarak, hakem şahıs olarak bu konuda görev yapmakta olduğunu öğrendim. E, Sayın Hocam, e, ben bir konuda size bilgi vermek istiyorum. Ben bu ilk T A E K'ten akreditasyonu aldığımızda şartları öğrenmek için Ankara'ya gittiğimde T A E K Başkan Yardımcısının bunları online olarak sınır, o zamanki sınırlarda kurulmuş olan panelleri bilgisayar ekranında takip ettiklerini bana göstermişti. Dolayısıyla böyle bir online sistem olduğunu bana belirtti. Fakat günümüzde bu paneller artan paneller diyelim. Çünkü daha birçok fabrikaların şeylerinde henüz paneller yok. Bunlar girdi. Fakat bunların yirmi dört saat çalıştırma zorunluluğu yok. Fabrika diyebilir ki efendim o sırada tahliye yok, gemi yok, tahliye yok. Dolayısıyla paneller kapatılıyor elektrik sarfiyatı ya da şu tür olmasın diye. Şimdi Hüseyin Kale Bey'in de çok enteresan güzel tespitleri var. Şimdi burada Türk Atom Enstitüsü'nün öyle bir birimi online olarak hangi gün gemiyi takip edelim, gemi tahliyesi yapıldı mı yapılmadı mı? Eğer şüpheli bir malzeme varsa o sırada tahliye yok deyip kapatırsa ve onu alırsa bunları kim denetleyecek? Bu elektronik sistemin hocamın da söylediği gibi bu yerine bir üçüncü şahıs, yani bunu bir akredite olan bir kurum bu sorumluluğu alacak, bu işten anlayacak ve bu işin belgesini verecek. Eğer bunu yapma şansımız olursa biz yüzde yüz kontrolü yapmış oluruz. Ben bu kanaatteyim hocam. Buyurun.
Siz de diğer gözetim firmaları da bu radyasyon kontrolü yapmak için sanıyorum bir takım kurslar ve eğitimler alıyorsunuz.
Efendim bu e, T A E K'e ilk e, müracaat. Hüseyin Bey ilk önce bu konuda TÜRKAK'tan akredite olmuştur. Bizse Türkiye Atom Enstitüsü'nden ilk akredite. O akreditasyon olduğunda o zaman bizim e, teknik elemanla mühendislerimize belli bir eğitim vermenin ve bu eğitime katılma şartını getirdiler. O eğitime katılarak biz bir sene, iki sene bu akreditasyon belgelerimizi yeniledik. Fakat geçen seneden itibaren çok güzel, doğru bir davranışla bu eğitimin sonucunda başarı belgesi çıkardılar. Yani bu imtihanla, yani bunu yapmaya kabiliyeti olup olmadığını görmesi için bir imtihan koydular. Ve bizim mühendislerimiz bu imtihanı kazanarak o akreditasyonu aldılar. Artı cihaz ve korunma ekipmanlarımıza T A E K gelip kontrol etti yetkilileri. Bizim bölgedeki eşya ve ekipman, o da önemli ve bir kısım prosedürlerimiz var. Bunları bize hatırlattı. Bu arada size biz bir görevimizi daha hatırlatmak istiyorum. Ee, biz yurt dışına giden bu alüminyum ya da e, içerisinde önemli bir e, metal olan bazı kırpıntı hurdaları biz kontrol ederiz. O firmalar hurda toplayıcıları kontrol ettiği gibi biz ayrıyeten konteynere girerken de tekrar kontrol ederiz. O kontrol biter, limana gider, limanda tekrar konteynerin altından üstünden kontrol ederiz ki bir keresinde yakaladık. Yani elle kontrol ederken kaçırdığımız şeyi yakaladık. Şimdi ben sorum şu. Bu iki panel ne kadar hassas olursa olsun bir kısım hurda dediğimiz, çünkü o hurdayı yakalayamamış olmamızın sebebi, hocam bu konuda daha iyi belki bilgi sahibidir. O parçanın bir yüzeyi kalın bir kurşunla kaplı, fakat bir başka açıda ise kurşun kaplama yok o radyasyon kaynağının. Dolayısıyla biz elle, cihazla bunları dedekte ederken o açıyı yakalayamadık.
Ve daha sonra limanda konteynerin altından da tuttuğumuzda cihazımızı ve biz bunu yakaladık. Şimdi böyle durumlar panellerden geçerken de bu açı sayın hocam tutturulamazsa panel bunu yakalar mı, yoksa panelin, tabii siz de cihazı satan kişi olarak bu soruya bir cevap verebilirsiniz. Bu olayda panelin hassasiyeti benim gördüğüm bu sorunda nedir?
S G S'nin yetkilisinin son sorusundan başlayayım. Evet, paneller alarm verici cihazlardır. Var yok der. Var yok. Bu kendinden zırhlıysa bazı olmadığı da anlaşılabilir ve o tır geçer. Diyelim ki üç milim, üç milim çelik yerine on santim çelik içerisinde bu radyoaktif madde geçiyorsa veya kurşunla zırhlanmışsa e, onun algılayacağı radyasyon gama radyasyondur. Bu gama radyasyonu etenüe olmuştur, zayıflamıştır ve burada panel dedektörü, siz panel dedektör dediğiniz için söylüyorum ben ama e, bu plastik sintilatörlerin e, tırların geçtiği kapı, iki kapı arasındaki şeyin e, eşik değerinin e, altında bir değer olarak algılayabilir. Bu durumda bizim uzman kuruluş dediğimiz e, gözetim firmalarının, sörvey yapan, tarama yapan firmaların e, bir de e, direkt o şeyin, objenin içinde, üzerinde, yanında, sağında, solunda ölçüm yapmayı algılıyoruz.
Hocam haklıdır. Biz bir haftada bu konuda, ama biz ne eğitim alıyoruz orada?
Şeyden getiriyor.
Hocam biz orada radyasyondan korunma eğitimi alıyoruz. Yani kendimizi ve çevremizi radyasyondan korunma artı cihazla ölçme eğitimi alıyoruz.
Temel eğitim alıyoruz.
Yani kullanacağımız dedektörle havadaki, ortamdaki ve o anki şeyin eğitimini alıyoruz. Yani bizim arkadaşlarımız haklısınız, orada bir sizin üç senede verdiğiniz eğitimi alma şansları yok. Bizden sadece istenen o denetimde bunu yapmak.
Evet sayın izleyiciler, Türkiye için çok önemli bir konuyu tartıştık. Gerçi bu konuşma saatlere sığmayacak. Ama bugünlük, bu haftalık bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.